Merhaba değerli üreticiler. Bugün sizlerle Adana Zirai Üretim İşletmesi Tarımsal Yayım ve Hizmetiçi Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ndeyiz. İsmim Dilek Dinçer. Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü Bitki Zararları Bölümü Nematoloji Biriminde görev yapmaktayım. Bugün sizlerle sebze yetiştiriciliğinde sorun olan kök-ur nematodları ve bunların mücadele yöntemlerinin üzerine bilgiler vereceğim. Sunumumuzun içerisinde biraz nematodları tanıyacağız. Tanımından bahsedeceğiz. Nematodlar nasıl canlılardır? Bunlardan bahsedeceğiz. Daha sonra size sebzelerde sorun olan kök-ur nematodlarının zararı ve mücadelesi, mücadele ederken de nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. İlk olarak nematodlar nasıl canlılardır? İsterseniz biraz onlardan bahsedelim. İplimsi yapıda küçük canlılardır. Çok farklı yerlerde yaşam özelliğine sahiptirler. Toprakta, okyanuslarda, tatlı sularda, kutuplarda, hatta buzullarda bile yaşayan türleri mevcuttur. Yani yaşam alanları oldukça geniş bir canlıdır. Çok farklı vücut uzunluğuna sahiptirler. Metrelerce uzunlukta olup insanlarda yaşayan türleri olduğu gibi mikron düzeyinde yaşayan, yani bitkilerde yaşayan mikron düzeyinde olanları da mevcuttur. Bitkilerde, hayvanlarda, insanlarda parazit olarak yaşayan türleri mevcuttur. Nematodların genel şekillerine baktığımız zaman şu şekilde iplimsi bir formda bir canlıdır. Ağızlarında stilet adını verdiğimiz bir yapı vardır ve bu iğne benzeri yapıyla bitki dokusuna batırıp emgi yapma suretiyle zarara neden olurlar. Biraz sonra sizlere sebzelerde zararlı olan kök-ur nematodlarından bahsedeceğim. Bu nematod gibi bazı nematod türleri de vardır ki gelişme dönemleri ilerledikçe armut ve limon şeklini alırlar. Yayılmaları, nematodlar pasif hareketli canlılar olduklarından dolayı yayılmaları oldukça yavaştır. Yani kendi hareketleriyle yıl içerisinde bir tarlada ancak su filmi sayesinde 1 metre kadar yol alabilirler. Ve bir tarlada hiçbir zaman nematodların dağılımını homojen göremeyiz. Hareketlerin pasif olmasından dolayı yayılımları da öbek öbektir. Taşınmaları da bir toprak parçasıyla, yağmur, sel ve sulama sularıyla olabilir ya da bir üretim materyaliyle taşınabilmektedirler. Sebzelerde zarara neden olan en önemli nematodumuz kök-ur nematodları. Yaşam döngüsüne şöyle bir bakacak olursak bir yumurta dönemleri vardır. Birinci larva dönemini yumurta içerisine geçirirler ve infektif olan ikinci larva dönemi olarak yumurtadan çıkarlar. Kökte gördüğünüz gibi larva dönemlerini görüyorsunuz. Gelişme dönemleri de ilerledikçe şişkinleşerek armut şeklini alırlar ve vücutlarının arkasında jelatinimsi bir madde oluşturarak yumurtalarını buraya depolarlar. Bir dişi 200 ila 1000 adet yumurta bırakabiliyor bu kese içerisine. Ortalama olarak da düşündüğünüzde 350 tane birey meydana getirebiliyorlar.
Burada larvaları ve dişisini görmektesiniz. Kök-ur nematodların zararı nasıldır? Tipik simptomları vardır. Kökü çektiğiniz zaman kökte irili ufaklı urlara neden olurlar. Stiletlerini kılcal köklere batırarak oradan bitkinin öz suyunu emerler ve iletim demetlerini bozarlar. Dolayısıyla da topraktan su ve besin elementlerinin alışverişi kısıtlanır. Tabii topraktan yeteri derecede su ve besin elementleri alınamadığı için de bitkide gelişme yavaşlar, durur, hatta bodurlaşma görülür. Tabii yeteri derecede su ve besin elementi alınamadığı için de bitkide sararma, solgunluk, çiçek ve meyve dökümü gibi simptomlara neden olmaktadırlar. Ve enfeksiyon da ağır olduğu durumlarda bitkiyi tamamen ne yapabiliyorlar? Kurutmaktadırlar. Dünya genelinde sebzelerde çok önemli verim kayıplarına neden olduğu belirlenmiştir. Bunlara dünyada yapılmış çalışmalara bakılacak olursa domateslerde %42 ila 54, patlıcanlarda %30 ila 60, biberde de %26 ila 61 gibi bir zarara neden olmaktadırlar. Yani görüldüğü gibi oldukça önemli bir verim kaybına neden oluyorlar. Kök-ur nematodlarının konukçuları 2000'den fazla konukçuya sahiptir. Yani sebzelerde oldukça önemli bir zararlı. Çok geniş bir konukçu dizisinin sahip olması nedeniyle de oldukça mücadelesi önem arz etmektedir. Süs bitkilerinde çok yıllık bitkilere kadar bir konukçu dizisi söz konusudur. Burada domates kökünde meydana getirdiği o tipik simptomları görebiliyorsunuz. İrili ufaklı urlara neden oluyorlar. İleriki aşamalarda bitkinin işlevini yapamaz hale geldiğini görmekteyiz. Burada farklı konukçu tiplerini vermek istedim. İlk başta gördüğünüz slaytta, fotoğrafta biberde meydana getirdiği zarar, yer fıstığında kavun ve karpuz köklerinde meydana getirdiği zararı görüyorsunuz. Şimdi kök-ur nematodları bir kendinin vermiş olduğu bir zarar var. Doğrudan bir zarar var. Bir de köklerde, o kılcal köklerde beslenmesi sonucunda açmış oldukları yaralardan bakteri ve fungus gibi etmenlerin girişine neden olarak da ikinci bir enfeksiyona da, zarara da ne yapıyorlar? Neden oluyorlar. Burada fotoğrafta gördüğünüz gibi sağlıklı ve hem nematodun hem de fuzaryumun geliştiği bir kök örneğini koydum burada. Yani nematodun açmış olduğu yaralardan fuzaryuma ne yapıyor? Giriş kapısı açıyor. Kök-ur nematodlarının mücadelesine bakalım. Bunları yasal önlemler, kültürel önlemler, fiziksel önlemler ve kimyasal mücadele olarak gruplandırabiliriz. Yasal önlemlerden kastımız aslında karantina tedbirleridir. Yani nematodlarla mücadelede bizim asıl hedefimiz yasal önlemlerdir. Yani bir alanda nematod yoksa bizim ilk hedefimiz oraya bulaştırmamaktır. Çünkü nematod bir alana bulaştığı zaman oradan nematodu tamamen çıkarmak imkansızdır. Bu nedenden dolayı bizim her zaman ilk hedefimiz eğer bir alanda nematodla bulaşıklık durumu söz konusuysa o alana hiçbir zaman nematodu bulaştırmamayı hedeflemeliyiz.
Hem en etkili hem de en ekonomik yöntem diyebiliriz. Kültürel önlemler, bulaşık bitki artıklarının tarlada bırakılmaması gerekiyor. Çünkü bunlar köklerde beslendikleri için bazı üreticilerimiz hasattan sonra bitki artıklarını ne yapıyorlar? Tarlada bırakıyorlar. Dolayısıyla da inokulum kaynağını tarlada bırakmış oluyorlar. Üretim amaçlı kullandığımız nematodla bulaşık olmayan fide ve fidanın kullanılması gerekmektedir. Çünkü sizin kullandığınız ya da ekim dikim yaptığınız alanın temiz olması yeterli değildir. Aynı zamanda da kullandığınız üretim materyaliniz de mutlaka nematoddan ayrı olması gerekmektedir. Ekim ve dikim öncesinde yazın sıcak ve kurak aylarda toprağın 15 gün ara ile 30-40 santim derinlikte en az 2 kere alt üst edilmesi nematod popülasyonunu düşürmektedir. Nematodlar şeffaf bir yapıya sahip olduklarından dolayı güneş ışığına maruz kaldıklarında ölürler. Oldukça etkili bir yöntem. Sulama suyumuzun yine temiz olması gerekiyor. Biraz önce de bahsettim. Taşınmaları sulama suyuyla gerçekleşebildiği için bizim sulama suyumuzun da mutlaka temiz olması gerekiyor. Yine bulaşık alanlarda kullanılan toprak işlemi alet ve ekipmanlarımızın temiz olması gerekiyor. Örneğin biz bulaşık olduğunu bildiğimiz bir alanda kullandığımız bir alet ekipmanı başka bir tarlaya geçerken mutlaka dezenfekte ederek diğer tarlada kullanmamız gerekiyor. Çünkü üreme kapasiteleri çok yüksek olduğu için küçücük bir toprak partikülünde çok fazla oranda nematodu başka bir tarlaya taşıyabiliriz. Kök-ur nematodlarının konukçusunun fazla olması, her yıl sebze üretiminin gerçekleştirilmesi, bazen yıl içerisinde birden fazla üretimin yapılması nedeniyle kültürel önlemlerin uygulanması koruyucu oluyor ancak yeterli olamayabiliyor. Sebze yetiştiriciliğinin yapıldığı özellikle sera alanlarında biz solarizasyon nematodlara karşı, kök-ur nematodlarına karşı öneriyoruz. Solarizasyonda neler yapıyoruz? İlk olarak bir önceki yıldan kalmış bitki artıkları varsa onların temizlenmesi, daha sonra da toprağın 30-40 santim derinliğinde işlenmesi gerekmektedir. Toprak 40-50 santim derinliğine kadar sulanmalıdır. Toprak tava geldikten sonra plastik örtünün yırtılmaması ve nemin de homojen bir şekilde dağılmasını sağlamak amacıyla toprak yüzeyi düzeltilmelidir. Eğer hayvan gübresi kullanacaksak önceden bu işlemin, yani solarizasyondan önce tüm bu işlemlerin yapılması gerekmektedir. Daha sonra da plastik örtüyle kapatılması gerekiyor. Uygulamanın mutlaka sıcak yaz aylarında Temmuz-Ağustos aylarında 4 ila 8 hafta süreyle yapılması önerilmektedir. Zaman zaman üretim yaptığımız alanda hem zararlı hem de patojen açısından popülasyon bazen yüksek oluyor. Bu durumlarda solarizasyonla birlikte fumigant uygulamalarının düşük dozlarında uygulayabiliriz. Solarizasyon uygulanırken yapılan bazı hatalardan bahsedelim isterseniz. Bitki artıklarının biz tarladan uzaklaştırmasını istiyoruz.
Bazı üreticilerimiz solarizasyon yapmadan önce bitki artıklarını temizlemiyorlar. Üzerine direkt kapatıyorlar. Biz bunun yapılmasını istemiyoruz. Çünkü orada inokulum kaynağını devam ettirmiş oluyorsunuz. Örtüyü kapatılırken hiçbir zaman toprak ile kapatılmasını istemiyoruz. Örtü üst üste gelecek şekilde kapatılmalı. Çünkü buraya atmış olduğunuz topraklar daha sonra örtüyü kaldırdıktan sonra üretim yaptığınız alana karışacağı için tekrardan oraya bulaştırma işlemini yapabilirsiniz. Kullanacağımız örtünün şeffaf olmasını istiyoruz. Bazı üreticilerimiz siyah örtü kullanıyorlar. Şeffaf olması, temiz olması ve yırtık olmaması gerekiyor. Bakın bu bir yanlış uygulama. Örtü yırtılmış. Bizim amacımız solarizasyonda içerideki sıcaklığı, yani örtünün altındaki sıcaklığı maksimum düzeye çıkarmak. Burada hava çıkışı olduğundan dolayı yeteri derecede etkiyi sağlayamayabiliriz. Solarizasyon uygulaması yapılmadan önce işlemlerin yapılması gerektiğini vurgulamıştım. Bakın bu doğru uygulama. Sırta dikim yapılacaksa mutlaka solarizasyondan önce bu işlemin yapılması gerekiyor. Damlama sulama boruları geçirildikten sonra solarizasyon süresi içerisinde nem azalırsa, toprak kurumaya başlarsa mutlaka arada bir sulama işleminin gerçekleştirilmesi gerekli. Hem sıcaklığın alt katmanlara iletilmesi hem de toprakta bulunan hastalık ve zararların dayanıklı formlarının aktif hale geçip hassas hale gelmesi için bu işlemi yapmamız gerekiyor. Yine yanlış kapatılmış bir uygulama. Mandallarla kapatılmış. Kesinlikle önerdiğimiz bir yöntem değil. Üst üste gelecek şekilde kapatma işleminin gerçekleştirmesi gerekiyor. Yani orada istediğimiz sıcaklığı mümkün değil sağlayamayız. Kimyasal mücadele. Nematodlarla mücadelede kimyasal mücadele yapacaksak mutlaka ekim ve dikimden önce yapılmasını öneriyoruz. Toprağı fümige edebiliriz değişik fümigantlar kullanarak. Popülasyon yüksek olduğu durumlarda solarizasyonla birlikte düşük dozda fümigant uygulamalarını da birlikte uygulayabiliriz. Uygulamayı yaz aylarında yapmamız gerekiyor. Eğer diyelim ki biz yaz ayında mücadele yapamadık nematodlara karşı, o zaman Şubat ve Mart aylarında kökleri kontrol edip daha sonra kontak etkili bir nematisit kullanabiliriz. Yani biz hastalık belirtisini gördükten sonra yaptığımız mücadele hem etkili hem de ekonomik olmayacağı için o aşamadan sonra yapılan kimyasal mücadeleyi önermiyoruz. Burada da birkaç tane örnek vermek istedim. Solarizasyonla birlikte sera alanlarında metamsodyum uygulaması yapılmıştı. Kontrolle karşılaştırıldığında gerçekten dönem içerisinde iki bitki arasındaki farklılığı görüyorsunuz. Bakın kontrol alanıyla yapılan uygulama arasındaki farklar.
Yine kökler arasındaki farkı, yani yılın sonunda bitkileri söktüğümüzde yapılan mücadele arasındaki farkı görüyorsunuz. Benim sizlere bugün anlatmak istediklerim bunlar. Değerli üreticiler, bugünkü sunumumuzun içerisinde sizlere nematodlarla ilgili kısa bir bilgi verdikten sonra sebzelerde sorun olan kök-ur nematodlarının zararı, mücadelesi ve mücadelede dikkat etmemiz gereken konular üzerinde bilgiler verdik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim. Teşekkür ediyorum.